Sizi mutlu eden, geleceğiniz adına kuracağınız hayallerinizle hep dost olunuz lütfen. Kainatta var olan düzen ve uyum da yaratıcı olarak Hazreti Allah'ın varlığının ve birliğinin en büyük işareti olarak kabul edilmiştir. Ezanları can kulağıyla dinleyelim. Ezan başladığı zaman ezanın kelimelerini tekrar edelim ve onu gönlümüze, içimize Rabbimizden gelen bir davet olarak sindirelim. Allah ve Resulüne iman edenlere, Allah'tan başka hiçbir ilah olmayıp onun bir tek olduğuna, ortağı ve benzeri bulunmadığına, Muhammed'in onun kulu ve Resulü olduğuna şehadet edenlere selam olsun. Alimlere sormuşlar, mümin kimdir? Alimler şöyle cevap vermiş: neresinden bakarsanız bakınız yüzüne, size Allah'ı hatırlatan yüz mümin yüzüdür. O kişi de mümindir.